Bana kalırsa çok zor olacak.
Aa, merhaba, ben...
Prenses Twilight Sparkle. Ben Rektör neighsay. Equestria size bir hayli borçlu. Ama prenses olsanız bile işlerinizi kitabına göre yapmanızı bekliyoruz.
Bence müfredatımın bütün koşullarınıza uyduğunu göreceksiniz rektör.
Bu plana uyacağınıza güvenebilir miyiz? Yoksa okulu başıboş bırakıp dört nala koşacak mısınız? Maceralarınıza.
Equestria dışına yolculuklarımda dünyadaki tehditlerin sandığımızdan büyük olduğunu birinci toynaktan tecrübe ettim. Topraklarımızın emniyetini korumak ve daha arkadaş canlısı günler görmek istiyorsak arkadaşlık gücünü olabildiğince yaymalıyız.
Bu okulda poniler kendini savunmayı öğrenebilecek.
Daha çok farklılıklara saygı duymayı ve iletişimi.
EED katılıyor. Her pony yaşam tarzımızı savunmaya hazır olmalı. Pekala, çalışmalarınız kitaba uygunsa EED'nin ön onayını almış bulunuyorsunuz hanımefendi. Okulunuzu tamamen akredite etmeden önce faaliyet halinde görmemiz gerekiyor tabii.
O halde lütfen aile ve arkadaş gününde bize katılın. Gelişmeleri görmeniz için harika bir fırsat.
Sorunlar mı?
Rektör neighsay, gelmişsiniz.
Evet. Sizse hazırlıksız görünüyorsunuz. Sorunlar varsa...
Sorunlar mı? Ha, o tabii ki yok. Sizi gezdirmek için sabırsızlanıyoruz.
Buraya da şey almaya geldim. Bu kalemi. Çünkü onlara lazım. Neredelerse ki biliyorum. Çünkü ben öğretmenim.
Anladım. Sayın Rektör, başka sınıflarımız da var.
Bu profesörü takip edelim.
Onlar da...
Bu sadakat dersi bir hayli ilgimi çekti doğrusu.
Ve her durumda dürüst olmayı öğretiyoruz.
Dürüstlük elzemdir. Prenses, biz aynı yerde mi dönüyoruz acaba?
Saate bakın. Aile ve arkadaş günü için göle gitsek iyi olur. Eminim öğretmen ve öğrenciler de orada olacak.
Ah, okul saldırıyor.
Belki de dersten kaçmak dahi yani bir şey olmadı.
Bu ne cüret? Ponilere karşı bu saldırganlığınız.
Çok özür dilerim rektör. Belli ki bazı öğrencilerimiz haddini aşmış.
Onlar öğrenci mi? Ama bu okulu Equestria'yı korumak için açacağım demiştiniz. İyiliğimizi düşünmeyen tehlikeli canavarlardan ponileri korumak için.
Okulum herkese arkadaşlık ve yardımlaşmayı öğretiyor.
Peki neye dayanarak şuradakilerin öğrendiklerini bize karşı kullanmayacaklarına güvenebiliyorsunuz?
Arkadaşlık sırf poniler için değildir.
Öyle olmalı.
Tek boynuz yakların arkadaşa ihtiyacı yok mu diyor. Belki yakların pony okuluna ihtiyacı yok.
Peki, o zaman sizin gibilerin yanına dönebilirsiniz.
Prenses Celestia bütün krallıklara ulaşmamı sağladı. Bu yüzden okulu kapatacak olursanız...
Sebebi sizin EED standartlarına çıkmamanız olur.
Ne?
Öğretmenler sorumsuz. Öğrenciler dersten kaçıp ponileri tehlikeye atıyor. Okulunuz tam bir fiyasko. Belki öğrenciler için daha yüksek standartlarınız olsaydı sonu böyle olmazdı. Yine de EED'nin emriyle resmen bu okulu kapattım.
Olamaz.
Mührümü kaldırmaya kim cüret etti?
Ben ettim rektör neighsay. Ve sizden kenara çekilmenizi rica ediyorum. Yoksa dersler geç başlayacak.
Dersler asla başlamayacak. EED kararını verdi. Geçemezsiniz.
Yak istiyorsa yak geçer. Hı.
Bu buradaki herkesin iyiliği içindi. Okul karmaşa içindeydi. Öğretmenler yetersizdi. Şu tehlikeli ve sağ solu belirsiz öğrenciler ponilerin hayatını tehlikeye soktu.
Sağ solu belirsizi görürsün sen.
Durun lütfen, yapmayın. Eminim ki Prenses Twilight Sparkle bize iyi bir açıklama yapacaktır.
Yapacağım. Arkadaşlık okulumun EED onayını alamadığı doğru.
Bak, gözü seyirmeden söyleyebildi.
O halde burası okul değil.
Evet, EED okulu değil. Arkadaşlık okulu. Kendi kuralları var. Biliyorum çünkü kitabını ben yazdım. Bu öğrenciler bana her arkadaşlığın özel olduğunu hatırlattı. Bu yüzden derslerimiz de bu kadar özel olmalı. Benim okulum işini farklı yapacak.
Bütün bu canlıları okulunuza kabul etmek, hatta onlar için kuralları değiştirmek. Bu olacak şey değil.
Sanki zamanında toprak ponileri, tek boynuzlar ve Pegasuslar da benzer bir şey yapmıştı. Hatırlıyor musunuz?
Söz veriyorum rektör. Okulum Equestria'yı korumamıza yardım edecek.
Ya da sonu olacak.